Merhaba genç arkadaşlar. Şu anda dinlemiş olduğunuz telkin kaydı sınav kaygısı ile ilgilidir. Şimdi lütfen kendini sakin ve rahat edebileceğin bir ortama doğru götür. Lütfen rahatla, gözlerini kapat ve kendini gevşet. Birkaç kez derin soluk al ve nefes verişine dikkat et. Kendini daha da gevşemiş hissedeceksin. Soluk aldığında omuzlarının yükseldiğini, soluk verdiğinde ise omuzlarının düştüğüne dikkat et. Soluk almanla birlikte omuzların kolayca, yumuşakça, doğal bir biçimde aşağı yukarı hareket ettiğini hisset. Bu doğal tarza gevşemeye devam et. Her soluk alışında omuzlarını ve vücudunun bütün üst kısmını daha da serbest bırak. Nefesine odaklan. Derin bir nefes al. Nefesini yavaşça ver ve daha derin gevşe. Şu anda beni dinlerken gittikçe rahatlıyorsun ve gevşiyorsun. Sakinleş, gevşe, sakin, huzurlu, rahat bir gevşeme durumuna derinlemesine gir. Bu duyguyu hissetmeye devam et. Bilinçaltın sana vereceğim telkinleri en iyi şekilde almaya odaklanıyor. Çalışmalarının, emeklerinin sonucunu en iyi şekilde almak için başarma heyecanı içini sarıyor. Sınav sırasında hatırlaman gereken bütün bilgileri kolaylıkla hatırlıyorsun. Sınav sırasında şu anda olduğun gibi sakin ve rahatsın. Zihnini rahat ve odaklanmış bir duruma kolaylıkla getirme becerisine sahipsin. Sınav sırasında çözemediğin sorular olursa diğer soruya geçerken kendini rahat ve sakin hissediyorsun. Sınav sırasında çözemediğin sorular olursa diğer soruya geçerken kendini rahat ve sakin hissediyorsun.
Bir sonraki soruya geçerken zihnin tamamen yeni soruya odaklanıyor. Yeni soruya tam anlamıyla odaklanıyorsun. Yeni soruya geçerken aldığın her nefeste zihnin yenileniyor, berraklaşıyor. Her yeni soruya geçerken zihnin yenileniyor. Yepyeni bir enerjiyle yeni soruya odaklanıyorsun. Sınav sırasında sakin, rahat ve odaklanmış bir durumdasın. Kendinden eminsin. Seni motive eden, odaklanmanı artıran gücü en iyi şekilde harekete geçiriyorsun. Kendini rahat ve sakin hissettikçe başarabileceğine olan inancın gittikçe güçleniyor. Rahat ve sakin hissettikçe zihinsel becerilerini en iyi ve en yararlı şekilde kullanıyorsun. Hatırlaman gereken bütün bilgileri kolaylıkla hatırlıyorsun. Öğrendiğin bütün bilgiler uzun süreli hafızanda hatırlamayı bekliyor. Ve ihtiyaç duyduğun her bilgiyi kolaylıkla hatırlıyorsun. Şimdi gelecekte sınavı kazanmış olduğun bir ana odaklan. Sınavı kazandın, çalışmaların emeklerinin karşılığını aldın, başardın. Şimdi bu hayalin zihninde canlanmasına ve bütün olumlu duygularıyla birlikte içini sarmasına izin ver. Hayalin gittikçe canlanıyor ve renkleniyor. Hedef hayaline doğru gittikçe güçlü bir şekilde çekiliyorsun. Bu senin gerçeğin. Bir şeyi hayal edebiliyorsan onu gerçekleştirme gücüne de sahipsin. Bu potansiyel senin içinde. Sınav sırasında sakin ve rahatsın. Sorulara odaklanmak ve bildiklerini hatırlamak senin için çok kolay. Sınav sırasında soruları gördüğün anda başarma heyecanı içini sarıyor. Motivasyonun artıyor. Başaracağına güvenerek her bir soruya tam anlamıyla odaklanıyorsun. Takıldığın bir soru olursa tamamen kendinden emin ve güvenli bir şekilde sonraki soruya geçiyorsun. İçinde hiçbir tereddüt olmadan yepyeni bir enerjiyle sonraki soruya geçiyorsun.
Sınav motivasyonun ve odaklanma becerin her yeni soruda tekrar ve tekrar güçleniyor. Sınav sırasında kulağına çarpan her farklı seste zihnin daha da odaklanıyor. Bilinçaltının her zaman koruyucu olduğunu unutma. Eğer senin o ortamdan uzaklaşmanı gerektiren ve kendini korumanı gerektiren bir ses duyarsan, bilinçaltın seni uyaracaktır. Zihnin ne kadar sorulara odaklanmış olursa olsun, bilinçaltın seni uyarır. Böylece kendini korumaya alabilirsin. Bunun dışındaki diğer sesler senin daha odaklanmanı ve bu odaklanmanı sınav sonuna kadar yürütmeni sağlıyor. Sen bu telkinleri her dinlediğinde telkinler bilinçaltına gittikçe güçlü ve sağlam bir şekilde yerleşiyor ve pekişiyor. Sınav sırasında soru kitapçığını gördüğün an, kitapçığın sayfalarına dokunduğun an, sayfaları çevirirken motivasyonun gittikçe artıyor. Rahatlık ve güven duygusu içini kaplıyor. Sınav sırasında kalemi elinde tutarken, parmakların kalemle temas ederken içini rahatlık ve güven duygusu sarıyor. Kitapçıkta ilk soruyu görür görmez bütünüyle sorulara odaklanıyorsun. Dikkatin bütünüyle çözeceğin sorularda toplanıyor. Sınav sonuna kadar motivasyonun ve odaklanman devam ediyor. Derin nefes alıp verdikçe, kalemin eline temasını hissettikçe rahatlık ve güven duygusu bütün varlığını sarıyor. Sınavı kazanacağını şu anda biliyorsun. Bu güven duygusuyla sınava giriyorsun. Elinden gelenin en iyisini yapmış olmanın güven duygusunu içinde hissediyorsun. Bu sınavı kazanmamak için hiçbir nedenin yok. Her çaba hayatta karşılığını görür. Sen şimdiye kadar çalıştın, emek harcadın. Sınav süresini sonuna kadar verimli bir şekilde kullanmak sana başarı olarak geri dönüyor. Beklediğinin çok daha üstünde bir başarı olarak. Acele etmek aslında enerjinin boşa gitmesi demektir. Çünkü acele ettiğin zaman birçok önemli ayrıntıyı kaçırırsın. Normalde hiç yapmayacağın hatalar yaparsın. Alabileceğin en iyi puanı almaktan kendini mahrum bırakmış olursun.
Sınavda rahat ve sakin bir şekilde geçireceğin her dakika sana ödül olarak geri dönecek. Sınav sonrasında elinden gelenin en iyisini yapmış olmanın verdiği huzur ve rahatlık duygusu her şeye değer. Bunu biliyorsun ve bu bilinçle sınava giriyorsun. Her zaman her şey kolay olmayabilir ama sonuçta bütün bu emeği ve çabayı kendi geleceğini en iyi şekilde hazırlamak için harcıyorsun. Bu bilinçle sınav süresini sonuna kadar verimli bir şekilde değerlendiriyorsun. Sınavın sonuna kadar ihtiyacın olan bütün gücü, güveni, sabrı içinde hissediyorsun. Eğer bu kaydı gün içinde ya da akşam saatlerinde dinliyorsan ve birazdan günlük faaliyetlerine döneceksen tamamen canlı, uyanık, dinamik bir enerjiyle gözlerini aç. Telkinlerin etkisi sen günlük faaliyetlerinle meşgulken de bilinçaltında güçlenmeye devam ediyor olacak. Bazen ulaşmak istediğimiz bir hedefe doğru adımlar atarken zorlanabiliriz, sıkılabiliriz. Eğer şu anda uyku vaktinse tatlı, derin bir uyku seni bekliyor. Bu telkinler uykun sırasında bilinçaltında güçlenmeye ve senin gerçeğini olmaya devam ediyor. Bilinçaltın gereken tüm ayarlamaları ve düzenlemeleri yapıyor. Tatlı, derin, dinlendirici ve yenileyici bir uykunun kollarına kendini bırakabilirsin. Sabah uyandığın andan itibaren zihnin ve bedenin dinç ve canlı. Motivasyonun yüksek, huzurla ve mutlulukla kahvaltını yapıyorsun. Yeni güne bütün canlılığın ile hazırsın. Bu canlılık, bu enerji sana artan bir güven duygusuyla birlikte başarı olarak geri dönüyor.